Ben Alexandra La Rossa. Osmanlı sarayına satılmış Rutenyalı köle. Dinyeper nehrinde Karadeniz'e savrulmuş köle. Anası, babası, kardeşleri, sevdikleri yok olmuş köle. Bu dev dalgaların üstünde her an ölsem de cennette ailemle kavuşsam diye dua eden. on yedi yaşında dünyanın kederini, zalimliğini öğrenmiş, bir günde bin yaş almış, yaşamaktan caymış kadersiz, kimsesiz Alexandra. Ben Alexandra La Rossa. Kederimi kimseye söylemedim, paylaşmadım. Derdimi derin kuyulara bağırdım. Denize döktüm. Dalga alıp götürdü. Canımı yakan her şeye kahkaha ile cevap verdim. Gözyaşımı sadece ailem için akıttım. Bu köle kızdan bir sultan yaratıp kadere karşı koydum. Ve işte şimdi hayatımın, kaderimin değiştiği yerdeyim. Sultan Süleyman'ın sarayında. Başlarını yıkmak istediğim bu saray artık benim evim, yuvam. İntikam için duran kalbim, aşk için yeniden atacağını nereden bilebilirdim ki? Ben Hurrem, Sultan Süleyman'ın kölesi, cariyesi, sultanı, beş evladının anası, nikahlı karısı Hurrem, miski, amberi, varı, sevgilisi parlak ay, yakın, sırdaşı, güzeller içinde sultanı, Hurrem. Ben Hurrem, Mehmet'in, Mihrimah'ın, Selim'in, Beyazıt'ın, Cihangir'in talihli anası. Haseki Hurrem Sultan. Evlatlarım, ben size kendime bir söz verdim. Yemin ettim. Vaktiyle diz çöküp, etek öptüğüm, af dilediğim herkes, gün gelecek benim önümde diz çökecek dedim. İşte o günler geldi çattı. Bana türlü cefayı, kederi, eziyeti layık gören düşmanlarımın sonu geldi. Artık korksunlar benden. Zira aldıkları her nefesi zehir edeceğim onlara. Ateş olup üzerlerine yağacağım.
Harem ne ki? Dünyayı ben yöneteceğim.